Ee, böyle çok büyük bir kitle olduğumuz için artık herkesin bir şey diyesi geliyor. Vallahi hiç bak yemin ederim ki geçen bir tane birisi aradı. Açtım telefonu. İşte yok ben sizi şuradan tanıyorum, buradan tanıyorum da ya dedim kardeşim dedim. Üzerinden üzerinden on bilmem kaç yıl geçmiş. Şimdi aklınıza geldi kardeşim. Ayıp be. Ama olsun gene de, de konuşmaya devam ettim ben. Anam kadını özledim. Ben de vallahi anam kadını özledim. Yarın Eskişehir'e gitmeyi düşünüyorum bakalım. Ya gidemeyebilirim ama gideceğim büyük ihtimalle. Çünkü gitmek istiyorum. Chat seni kıskandırmaya çalışıyor. Aman ne kadar kıskandım aman. Ula nasıl kıskanıyorum ula az az kıskandırın. Ula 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 nasıl kıskandım. Ya ben şu kamerayı bir türlü sabitlemedim ya ona sinir oldum ya. Ha oh be. Oh ev modu be. Bir türlü evime alışamadım. Hiç samimi gelmiyor bu ev. Renk alacaksın telefon. Tabii ki de gold. Lan yerinde dur. Ya dur. Kapa ya. Ne kadar kabasın ya. Dur bakalım birilerini alak. Dur bakayım kimi alacağım. Yayın davet. Şu an ev hali arkadaşlar. Ev hali. Çünkü şarjım az olduğu için şarjım donuyor bir şey. Bana biraz sıkıntılı şeyler oluyor olabilir. Ama halledeceğiz. Bekleyin. Vallahi alacak kimseyi bulamadım arkadaşlar ben. Alacak kimseyi bulamadım maalesef. Aha kapı çalıyor. Durun şifreyi soracağım. Bu sefer onu sorma. Bak şimdi. Yes diyecek. Parolayı söyle. Yes. Yes. Onur.
Neler aşağıda. Çocuğun biri kimliğini düşürdü, tamam mı?
Neler oldu ya? Kim?
Çocuğun biri kimliğini düşürdü.
Çocuğun biri kimliğini
Tamam dedim, Arda nerede dedim şimdi dedim. Aa, bu böyle gitti yukarı çıktı dedi. Sonra gittim güvenliğe sordum, dedim ki Arda diye bir geçti mi buradan dedim. Yok dedi. Sonra indim kamera odasına. Belki iki yüz tane kameranın görüntüsü var, tamam mı?
Nasıl ya? <laughs> Ya aksiyonlu kekim. Sen ne? <laughs> Lan durduk yere ne aksiyon yaşadın hacım ya?
Sonra dedim ki abi dedim bana Arda diye biri lazım dedim. Bu düşürmüş.
Arda lazım.
Kimliğini düşürmüş dedim.
Hacım verseydin yönetime ya.
yirmi kimliği ben almadım adam da.
E tamam.
Adam götürdü kimliği.
Adam götürdü.
Evet bu çocuğu dedi.
Dedim nasip.
Hayır bak şöyle bir durum var. Arda geçti ama şu an seslenmiş. Adam kaçıyor. Korkmuş adamdan. Bir şey yapacak bana sanmış.
Kimliğini yere atıp mı kaçmış?
Yok. Kimliğe düşmüş ya. Adam arkasından bağırıyor. Gel bakayım bir şey, bir şey oldu diyor. Sonra adam çocuk da diyor ki kaçtı.
He. Aa.
Dedim ki Arda gel buraya.
Be olayları duyuyoruz mu arkadaşlar? Ne ne?
Sonra bulduk giriş yapması saatini bulduk. on elli beşte giriş yapıyor tamam mı çocuk?
Hı. Arda bu niye kaçıyorsun sen de?
Giriş yapıyor bir de. Lan giriş yaptı. Ama çıktığını görürüz. Arda'nın da soyadını bilmiyorum.
Güzel hikaye. Güzel. Aksiyonlu. Aksiyonlu kek. Şu an telefonum şarj oluyor mu olmuyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Abi. İstek gönderdim ama dur bakalım. Bu devirde mi böyle şiirler. Saat kaç oldu? Uf, on bir buçuk.
Telefonum kapandı. Ben şimdi Arda'yı nasıl bulacağım?
Ya boş. Şarj ne olacak? Şarj aletimiz ne olacak?
Onu gidip almamız lazım.
Gidip almamız lazım evet.
Gerçekten benim de yok.
O hep kurban lan. Kardeşim annen nasıl oldu yazmış. Kral Sinan.
Ya.
Reis. Sinan Reis. Adamsın. Teşekkür ediyorum. Allah şükür iyiyim ama parmağında dikiş var şu an hala. Dikişleri daha açıl alınmadı. Ve böyle e, böyle garip garip diyeyim. Ağzımdan kötü çıkmasın.
Bu arada yarın alırım.
Ha?
Yarın alırım. İşte.
Ne?
Bugün on bir. on bir Aralık.
Tamam.
Şey kaç Aralık'tı? Yine beş yıl önce falan bir şey oldu ya. Yine göre gidiyordu.
Evet. Herkes Şirince'ye gidip <laughs> müptezel olduğu dönemler. <laughs> Şarkı istedi şarkı. Oo. Ya kale almayın. Bugün ev modu, ev modu. Bugün ev modu değil. Bugün ev modu yayını. Daha farkındaysanız Instagram yayındayız diye. Böyle ev modu. Çünkü bugün vallahi çok çok sıkıldım. Hiçbir şey yap, böyle yapamamış gibi hissettim böyle hiçbir şey. Nasıl diyeyim? Başaramıyorsam veya yani başarma değil. Yani hiçbir olay yok. Çok boş geçiyor gün. Ya da mesela olay derken şöyle mesela bir şey. Yani bir yere o gün dünyanın en kötü günü. Çok garip ya. Uf, çok garip bir insan olmaya başladım. Neyse neyse ben bir yarın Eskişehir'e gideyim.
Evet, gitmeden önce arkadaşlar parti yapacağız. <laughs> Şaka. Noel anne. Noel anne. <laughs> Evet evet öyle yapacağım. Ben saat sabah zaten çok erken kalkacağım. Erken uyuyacağım. Yani bugün erken uyuyacağım. Yarın sabah erkenden pat diye uyanacağım. Gideceğim, işime gücüme bakacağım. Storylerde görürsünüz zaten. Sabah erken kalkma storiesi. Arabaya git binme storiesi. Yol storiesi. Eğlenceli şeyler atıyorum ama her yola çıktığımızda başımıza bir şey geliyor. Geçen gittiğimiz zaman zaten araba kaç kez yolda kaldı, bilmem şöyle böyle oldu. Arabayı bozduk. Bir sürü şey oldu. Yeni model dilenciler. Teşekkür ederim para yağmur için. Çok, çok güzelmiş. Dudak da dudak. Ya kimin algı yapımı ilgilendirmiyor açıkçası ya. Yani çünkü ne bileyim, algı garip bir şey. Algı yapmak basit bir şey ya. Önemli olan nasıl yapıldığıdır. Twitter'da iki hesabım var. Yo, bir tane hesabım var. Noel Baba mısın sen? Hayır. Arkadaşlar yasak var yarın. Evet evet biliyorum. Yarın erken sabahtan gideceğim. Kapat artık, şarjım gidiyor. Vallahi benim de şarjım bitiyor. Kapatacağım şimdi arkadaşlar ben. En çok hediye atan kişiyi takip edeyim de. Öyle şey yapayım. Bugün yetmiş K'ya geç galiba. Evet. Kapatıyorum. Haberiniz olsun. Bugün çok eğlenceli bir yayın. Şimdi Instagram story'inde paylaşacağım. Ve Instagram D M'lerime birazcık bakacağım. Ve ondan sonra yatacağım. Doruklara sevdalıkla bir tane çiçek geldi. Teşekkürler. Sarıl. <laughs> E, yarınki yayını kaçırmayın. Bence öyle diyeyim. E, eğlenceli bir yayın olacak. Eskişehir yayını. Biliyorsunuz Eskişehir'e gidince bir garip oluyor. Onu kulağına takacağım. Noel annemi. Ne? Neyse neyse bu muhabbetleri geçelim. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Saat on bir buçuk oldu. Komik anlar atacağım şimdi. Çok güzel komik anlar buldum. Vallahi <laughs> çok güzel yapmışlar. Komik anları atıyorum. Yayını kapatıyorum. Yarınki yayını kaçırmayın bence. Şimdi e, erken kapattığım için bazı Instagram gruplarına gidip satacağım ve birkaç böyle D M, D M'lerime bakayım birazcık. Ben hiç D M'lerime bakan bir insan değilim ama bugün bakacağım.
Böyle. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bugün çok eğlenemedik ama bugün ev modu olduğu için biraz eğlenemedik. Kapatıyorum. Gelin sarılak. Yarın yarın on falan olur ya. dokuz on. dokuz on gibi açarım. dokuz buçuk on gibi. Lan! Karantina başladı. Karantina başlıyor. Yarın başlıyor karantina.
Şu an başladı ya.
Şu an başlamış bile arkadaşlar. Evinizde kalın. Ama ben kalmayacağım. <laughs>
Arda kesin o adam polis sandı, ona ceza yazmış.
Hala Arda diyor ya. Evet, biz Onur'la Arda kim onu bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yayını kapatıyorum.
Aa, Arda'yı bulayım.
Hadi gelin sarılalım. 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 Kız sen yayın mı izliyorsun? Hadi öptüm sizi. Hadi görüşürüz. Tıs. Hadi bay bay. Yarın görüşmek üzere. Yarınki yayını kaçırmayın. Şimdi Instagram'a gidin. Instagram storylerine şey yapın. Bye. Öptüm.